Hayat başımıza gelenlerden ibaret değil. Hayat, başımıza gelenleri nasıl karşıladığımızdır. Kaosun içinde sükunet, kargaşanın ortasında bilgelik, belirsizliğin içinde netlik. Bunlar rastgele kazanılan meziyetler değildir. Bunlar zihinsel ustalık gerektiren sanatlardır. Eğer öfkene yeniliyorsan, seni yöneten sen değilsin. Eğer korkuların seni durduruyorsa, gerçek potansiyelinle henüz tanışmamışsın demektir. Bugün seni zihninin en derin dehlizlerine indireceğim. Çünkü ancak orada gerçek gücünü keşfedebilirsin. Eğer bir tartışmada, bir karar anında ya da hayatın sillesini yediğinde dimdik ayakta kalmak istiyorsan, izlemeye devam et. Çünkü bu teknikler seni sıradan bir insandan farklı kılacak. Zihnin ne kadar güçlü? Bunu hiç düşündün mü? Bir fırtınanın ortasında en sağlam gemiyi bile batıran şey dalgalar değil, kaptanın panik yapmasıdır. Hayatta da aynısı olur. Çoğu insan kriz anında felç olur, yanlış kararlar alır ve en büyük hatalarını en savunmasız anlarında yapar. Ama bir grup insan var ki, onlar her durumda serin kanlıdır. Onlar duygularının değil, aklının rehberliğinde yürür. Kim bunlar? Savaş meydanlarının generalleri, tahtların hükümdarları, iş dünyasının vizyonerleri ve stoacı filozoflar. Peki onların sırrı neydi? Kural bir. Kontrol edemediklerini bırak, kontrol edebileceklerini yönet. Bir dakika dur. Bugüne kadar seni en çok yoran şeyi düşün. İnsanlar mı, işin mi? Hayatın mı? Hayır. Seni yoran şey, kontrol edemediğin şeylere tutunma çaban. Marcus Aurelius bir imparator olarak büyük savaşlar yönetti, ihanete uğradı, devletinin çöküşüne tanıklık etti. Ama yine de hep şunu söyledi. Eğer elinden bir şey gelmiyorsa, onun üzerine düşünerek kendini tüketmek en büyük budalalıktır. Eğer elinden bir şey geliyorsa zaten çözebilirsin. O zaman neden üzülüyorsun? Bu cümle bir filozofun, bir savaşçının ve bir liderin aynı anda kullandığı en büyük zihinsel silahtır. Bunu anladığında hayat seni fırtınada savrulan bir yaprak gibi sürükleyemez. Şimdi sana bir soru. Önünde iki yol var. Biri, başkalarının kararları, şans faktörü, kontrol edemediğin dış olaylarla dolu bir yol. Diğeri, kendi zihnini ve tepkilerini yönetebileceğin bir yol. Hangisini seçeceksin? Şu an kontrol edemediklerini bir kenara koydun mu? Harika. Ama bu sadece başlangıç. Gerçek stoacı disiplin, duygularını mutlak kontrol altına almaktan geçer. Öfken, korkun, endişen, bunlar senin yönettiğin araçlar mı yoksa senin efendin mi? Eğer zihinsel ustalığın ikinci seviyesine geçmek istiyorsan, ikinci bölümü bekle. Çünkü orada duyguların seni yönetmesini nasıl tamamen engelleyeceğini öğreneceksin. Kendi zihnini yönetemeyen hayatını da yönetemez.
Duyguların dizginlerini elinde tutamayan, başkalarının oyuncağı olur. İnsan en büyük hatalarını en duygusal anlarında yapar. Kızgınken yanlış kararlar alır, korktuğunda fırsatları kaçırır, paniklediğinde kontrolü kaybeder. Ama ya duyguların sana zarar veremediği bir seviyeye çıkabilirsen, işte o zaman sadece kendine değil, hayata da hükmetmeye başlarsın. Çünkü asıl ustalık, dış dünyayı değiştirmekte değil, iç dünyanı yönetmekte saklıdır. Eğer gerçekten güçlü olmak istiyorsan, önce zihninin efendisi olmalısın. Bugün duygularını mutlak kontrol altına almanın sırrını paylaşacağım. Kriz anlarında sarsılmadan kalmak, öfkeye, korkuya ve paniğe yenik düşmemek için Stoacı filozofların uyguladığı teknikleri öğreneceksin. Eğer bir tartışmada, bir iş görüşmesinde ya da hayatın seni en hassas yerinden yakaladığı o anlarda soğukkanlı ve kararlı kalmak istiyorsan izlemeye devam et. Çünkü bugün öğrendiklerin karakterini, duruşunu ve kaderini değiştirebilir. Duygularını kim yönetiyor? Sen mi yoksa çevrendeki olaylar mı? Bir düşün. Bugüne kadar kaç defa yanlış bir karar aldın? Sadece o an kendini kötü hissettiğin için kaç kez öfkeyle bir mesaj attın, korkuyla bir fırsatı kaçırdın, panikle kendini küçük düşürdün. Ve sonra ne oldu? Pişman oldun. Ama pişmanlık bir işe yaramaz çünkü geçmişi değiştiremezsin. Marcus Aurelius şöyle der. Zihnin, duyguların elinde bir oyuncak olmamalı. Eğer öfkene, korkuna ve arzularına teslim oluyorsan, başkalarının seni manipüle etmesine de izin veriyorsun demektir. Bir düşün. Sana en çok zarar veren insanlar kimlerdi? Seni en çok aldatanlar mı? Yoksa seni en çok öfkelendirenler mi? Seni gerçekten kaybettiren şey, insanların sana yaptıkları değil, senin onlara verdiğin tepkilerdi. Kural iki. Duygunu tanımla, sonra onu yönet. Bir öfke patlaması yaşadığında, bir şey seni incittiğinde ya da hayal kırıklığına uğradığında ne yapıyorsun? İlk tepkin ne? Çoğu insan düşünmeden tepki verir. Ama bilge insanlar önce gözlemler. Bu yüzden Stoacıların ilk kuralı şudur. Öfkenin ya da korkunun seni ele geçirmesine izin vermeden önce ona bir isim ver. Eğer sinirliyim diyorsan, neden sinirli olduğunu net olarak söyle. Eğer endişeliyim diyorsan, tam olarak neyden endişelendiğini belirle. Çünkü tanımlayamadığın bir şeyi yönetemezsin. Seneca'nın dediği gibi, öfke rüzgara kapılmış bir ateş gibidir. Ona ne kadar oksijen verirsen o kadar büyür. O halde sormamız gereken en büyük soru şu. Öfkeni, korkunu ve panik anlarını bilinçli olarak yönetebilir misin? Cevap evet. Ama bunun için üst seviyeye çıkman gerekiyor. Büyük insanlar, büyük krizlerin içinde doğar. Bir geminin ne kadar sağlam olduğunu ancak fırtına vurduğunda anlayabilirsin. İşte hayat da böyledir. Gerçek liderler, gerçek savaşçılar, gerçek bilge insanlar, onlar zorluklarla şekillenir. Ama aynı olay bazılarını daha güçlü yaparken bazılarını yıkar. Peki farkı yaratan ne? Neyin içinde olduğun mu, yoksa o durumun içinde nasıl durduğun mu? Bugün hayatın fırtınası içinde dimdik durmayı, kaosun ortasında zihnini bir dağ gibi sabit tutmayı öğreneceksin.
Eğer kriz anlarında gerçekten yenilmez olmak istiyorsan, bu bölüm tam senin için. Bugün konuşacağımız şey, dünyanın en büyük liderlerinin, filozoflarının ve stratejistlerinin ortak sırrıdır. Öngörülemez olaylara karşı sarsılmaz bir duruş geliştirmek. Ani karar anlarında duygularını değil, aklını konuşturmak. Kaosun içinde soğukkanlı bir lider gibi hareket etmek. Sonunda gerçek anlamda soğukkanlı bir zihin yaratmanın formülünü vereceğim. Eğer hayatındaki kaos seni artık yönetmesin istiyorsan, dinlemeye devam et. Bölüm üç. Gerçek güç krizin ortasında kontrolü korumaktır. Kendi hayatına dönüp bak. Kaç defa baskı altında yanlış karar verdin? Kaç defa anlık bir duygu seni ele geçirdi ve sonra pişman oldun? Kaç defa keşke o an böyle tepki vermeseydim dedin? İşte burada kazananları ve kaybedenleri ayıran tek bir şey var. Kriz anında zihin kontrolü. Napolyon Bonaparte'a bir savaşın ortasında sormuşlar. Siz korkmaz mısınız? O da şu cevabı vermiş. Herkes korkar. Ama korkuya teslim olanlar yönetilen olur. Korkuya hükmedenler ise yöneten. Yani mesele korku duymamak değil, korkuya boyun eğmemek. Öfkeyi hissetmemek değil, öfkenin seni yönlendirmesine izin vermemek. Kural üç. Duyguların yükseldiğinde zihnini bilinçli olarak yavaşlat. Bir kriz anında zihin otomatik bir refleksle hareket etmeye başlar. Saldır. Kaç. Dön. Ama büyük liderler, büyük filozoflar ve büyük düşünürler bu reflekslere teslim olmaz. Onlar beyinlerini yavaşlatır, tepkilerini zamana yayar ve her hareketi bilinçli yapar. Nasıl mı? İşte Stoacıların kriz anlarında mutlak, soğukkanlı kalmak için kullandığı üç aşamalı teknik. Birinci, bir saniye dur. Tepki vermeden önce bilinçli bir duraksama yap. İkinci soru sor. Bu olay gerçekten düşündüğüm kadar büyük mü? Beş yıl sonra bu olayı hatırlayacak mıyım? Benim kontrolümde olan ne? Üçüncü, bilinçli hareket et. Tepkini bilinçli olarak seç. Öfkenin, korkunun ya da paniğin seni ele geçirmesine izin verme. Bunu bir kez yaparsan farkı görürsün. Bunu bir alışkanlık haline getirirsen zihnin kaya gibi güçlü olur. Ve işte artık kriz anlarında nasıl sarsılmaz kalacağını biliyorsun. Artık kontrolün sende olmadığını hissettiğin anlarda ne yapman gerektiğini biliyorsun. Marcus Aurelius'un dediği gibi kendi zihnini yöneten kendi hayatını yönetir.